Oy çok güzel. Aldık bunu da. Hocam dur dur dur. Aha bu ne? Oy çok güzel. Oynarım ben sana. Vallahi oynarım. Ay çok güzel. Bekle, bir loot yapıyormuş gibi yapsam aslında gelir bu arada. İyi izleyin. Geldi vallahi. Sakin. Tamam çok güzel. Durdum burada şöyle. Oy çok güzel. Bakıyorum buradan. Oo şekilciye bak baba baba. Baba baba adam şekil yapıyor. Vallahi ben şekilci krallardanım diyor ya, yemin ederim. Sıkıyorsanız bir daha bir gösterseniz size zahmet ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimizi yaptık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Oğlum ne oluyor? Heh, tamam, oyunumuz düzeldi. Hocam Livik'te hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Hemen şöyle ön tarafa doğru biri indi. Ben ona doğru hızlıca oynayacağım da. Aha bu ne? Hocam saygılar şöyle. Hemen çektik bunu. Çok güzel. Şu an orada biri var. Tamam, onu halledeceğiz. Şöyle bir hızlı bir şekilde bir lootumuzu yapalım. Bu arada sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hemen bir aşağı kayıp beğenileri yapıştırırsanız vallahi beni çok mutlu edersiniz. Bir konuşamadık da sıkıntı yok. Halledeceğiz. Bu adam niye pusuyor içeride? Gördüm bu arada. Senin kanka, senin ben şeyini gördüm. Neydi onun ismi? Silah namlu ucunu gördüm. Oy çok güzel. Aldık bunu da. Hocam silah namlu ucu görünüyordu ya. Tamam çok güzel, aldık bunu da. Şöyle ön tarafta birileri var galiba. Niye buraya az kişi atladı? Vallahi benim de hiçbir fikrim yok da. Neyse gidelim ya. Aha ayak sesi. Bir dakika adam var. Hocam dur dur dur. Aha bu ne? Oy çok güzel. Aldım bunu da. Hocam bu pompalının ismi neydi ya? Çok iyiymiş lan bu pompalı. Hocam bunun ismini tam olarak bilmiyorum bu arada. Neyse şöyle bunun lootunda ne varmış dedim mi? Bunda da pompik varmış ya. Abo kral ne oynadın be sen öyle ya. Pencereden bakarsam adamlara. Çok güzel, geldim buraya doğru. O evde biri var. Onu da alacağız da. Burada da şunu alabilir miyim? Biliyor beni. Beni biliyor. Aba baba. Bekle bekle. Sana geleceğim ben. Aslında buna ne yapabiliriz söyleyeyim mi? Oynayabiliriz ya da şöyle zıplayarak vurabilir. Oğlum ne yapıyor lan bu? Şöyle vurabilir miyim? Bekle. Yer mi? Fırlatacak bıçağı. Yok kral, fırlatamadım biraz ya. Vallahi biraz sanki fırlatamadın gibi. Oy çok güzel, yedi bir tane. Oynarım ben sana. Vallahi oynarım. Ay çok güzel. Çok güzel. Kral ne yapıyorsun ya sen burada? Şunu bir kendime hızlıca bir şekilde basmam lazım dedim ve adam burada. Geliyor, geliyor. Vallahi yukarı çıktı şimdi. Gel bakayım oradan atla bakayım.
Ne yapıyor? Diğer tarafa mı geçiyor bu? Aynen öyle yapıyor. Oğlum bu diğer tarafa geçmedi mi? Ha burada. Aa! Abo onu yediler. Vallahi solda ismini gördüm. Vektörle biri aldım. Bekle hocam, ben de seni alacağım vallahi. O kill benimdi ya. Vallahi bana kill lazımdı kral. Sen nereden çıktın ya? Şurada değil mi? Gördüm. Tak. Yedi bir tane. Tamam. Çok güzel aldık bunu da. Hocam çok güzel oldu bu arada bunu da almamız. Şöyle hemen bir bize ne lazım söyleyeyim mi? Bir ortaya açmamız lazım dedim de içeride bir kişi kalmış son. O da şurada bir yerde mi acaba dedim de. Yo, diğer taraftan bir sandık açıldı. Yeri belli oldu adamın. Böyle biz de ortamızı açalım ve ortadan bize neyi versin söyleyeyim mi? AVM artı P90 versin ya. Bir oynayalım ve Groza da olur. Groza da severiz. Aa, Groza verdi. Aa bir dakika dur. Groza artı Kar 98 oynayacağız o zaman. Bekle, bir loot yapıyormuş gibi yapsam aslında gelir bu arada. İyi izleyin. Geldi valla. <laughs> Çok güzel. Aldık bunu da. Hocam neyi dedim ben size? Vallahi gelir dedim. Kral sanki loot yapıyorum zannediyor. Orayı hiç duymamış gibi zannetti sanırım ya. Öyle biliyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Kar 98'imizi de aldık buradan. Aha. Oo adam var. Bekle. Bekle bekle bekle. Şurada bir dursam görebilir miyim? Göremem. Göremem. Bunlara bir şey yapacağız. Bir dakika. Nereye geçebiliriz aslında? Veya direkt oynayalım ya. Vallahi oynayalım arkadaşlar. Tamam bekle. Şöyle durdum buradan. Hemen bir çatıya doğru hızlıca çıkacağım. Karşı tarafta bir yerdeler. Sıkmayın lan, bekleyin. Kill lazım zaten bize ya. Allah. Ne oluyor hocam? Şu tarafta kimseyi göremiyorum. Şöyle yine bir o taraflara bakalım. Yok. Yok hocam, göremiyoruz ya. Şuraya geçsem aslında. Diyeceğim de sol tarafta biri varsa bizi vurabilir. Hocam sağ tarafta şurada birileri mi var ya? Ben burada biri olabilir diye düşünüyorum da. Arkadan da biri sıkıyor. Orada da biri var. Bekle bir şu 4x'i taktım. Şurada duruyorum. Bakıyorum buradan. Oo şekilciye bak baba baba. Baba baba adam şekil yapıyor. Vallahi ben şekilci krallardanım diyor ya. Yemin ederim. <laughs> Bir dakika dur dur dur. Bir göstersin bakayım kral. Bir dakika. Bir dakika. Oğlum bu ses ne? Buradan biri sıktı. Aha baba baba. Tamam çok güzel. Aldım onu da şöyle seni de alalım. Çok güzel. Hocam Groza diyorum ya. Yemin ediyorum Groza diyorum. Oraya doğru hızlıca oynayacağım. Bekle bekle. Aa burada adam var. Adam var burada. Lan sen nereden çıktın kral? Tamam sıkamadı. Ben kilimi hızlıca bir çekeceğim buradan hızlıca. Gel bakayım. Aa buradan. Tamam. Ben kilimi çektim arkadaşlar. Hemen bir sana doğru oynayacağız da sen tam olarak neredesin? Aşağı mı atladın lan sen? Şu kamyonda mı lan bu?
Kamyon vardı var ya, orada mı acaba? Aşağı atladı sanki. Aşağıdan bir ses gibi bir şey aldım da. Hocam bunu nereden anlarız söyleyeyim ben. Şöyle arkadan arkadan çatıya çıkıp oradan bence anlayabiliriz. Şu an bizi duymuş mudur? Yani duymuştur bir zahmet. <laughs> Bir dakika. Şöyle durdum arkadaşlar burada. Nerede adam? Aa o ne? Kral kulaklık takmıyor ki. <laughs> Arkadaşlar burada bir drop varmış. Şöyle drop'a bakıyorum ve ne var? O ne lan? Ha, MG'ymiş arkadaşlar. MG'ymiş. Kim sıkıyor oradan? Bir bekleyin bakayım siz beni. Bekle bekle geliyorum. Durun bir. Bir iki dakika beklerseniz çok sevinirim. Yapma aldı be. Solda ismini gördüm ya mutantla. Nerede bunlar şimdi? Heh, yok. Yok yok yok. Krallar yok. Aa burada. Gel bakayım. Tamam. Çok güzel. Aldık bunu da. Ya kral vurmasaydın güzel olurdu be. Vallahi neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gidelim. Aa adam var. Abo bir dakika dur. Dur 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 dur. Yapma, yanlışlıkla durdum. Vallahi yanlışlıkla durdum. Bir dakika. Şunu bir kendime bas. Sen bir dakika bekler misin? Bak çok açıktan oynuyorsun. Bekle. Bekle. Hemen sıkacağım. Gel buraya. Baba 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 elemana bak ya. Lan nasıl yere yattı 2 dakikada. <laughs> Tamam. Çok güzel. Aldım arkadaşlar bunu da. Son bir adam mı kaldı? Ya oğlum onu da alırsak 12 kilo oluyor da. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Zaten bu maçtan sonra biliyorsunuz ki erangel maçına gireceğiz. M4'e geçtim bu arada. Vallahi M4'e geçtim. Oyunun başında bu arada erangel maçı atacağız dedim mi? Yok demedim. Arkadaşlar burada bir durdum. Hemen bir şöyle bir yukarıya çıkacağım. Bir de buradan bakayım dedim. Adamı belki görebilirim bilmiyorum da. Ama yok ya adam. Bir dakika. Ha gördüm. Ya oğlum sen neredesin ya? Allah! Krala bak ya. Şuraya da dikelim heykelimizi.
We're the best.
Yine hayvanlar aşağı düştü de. 12 kilo bu arada. Çok güzel maç. 94 paramız vardı. Bir tane de fişek alsaydık. Bu arada çok tatlı olurdu da. Güzeldi. 12 kill 13 kişilik bir hasar ve silahımız groza olmuş arkadaşlar. Yani arkadaşlar maçımız çok tatlıydı. Sizler hiçbir yere ayrılmayın. Arkadaşlar hız kesmeden hızlı bir şekilde erangel maçımıza geçelim diyorum. Çayınızı, böreğinizi, her şeyinizi, çekirdeğinizi alın. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Hemen geldim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde erangel maçımıza ve etkinliğimize şöyle şuraya doğru inişimi yapıyorum. Tamam, çok güzel bir hızlıca bir silah bulursam. Oo, Thompson bu arada çok güzel oldu. Hocam içeri 11 kişi geldi. Yani biraz az gibi geldi ya. Vallahi az gibi geldi de. Neyse. S12K severiz hocam. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan AUG'a geçtim ben. S12K AUG'a oynayacağız. Vallahi belli oldu galiba. Aha burada adam var. Bir dakika. Şöyle şurada bir durdum arkadaşlar. Bekle, nerede bu adam? Aha. Dışarıda. Geliyor.
Çok güzel aldım bunu. Şöyle hemen bir arkadaşlar bir mermimi topladım ve dur şunu attım, şunu aldım. Aha bir dakika. Şurada adam, dur dur dur. Şuradan gideceğim bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nerede? Aa burada. Hocam ona sıkma. Sakin. Tamam çok güzel durdum burada. Şöyle. Oy çok güzel. Aldım bunu. Bir dakika. Dur dur dur. Şuraya geçtim hızlıca. Tamam. O ses ne? Bir dakika. Biri geldi. Tamam şuradan kılıç balığı çok güzel oldu. Bir kendime basacağım dedim. Bu ne? Bir dakika. Şunu ben bir alayım o zaman. Dürbünü açamadım. Bekle. Alamadım. Alamadım. Şunu. Tamam biri gitti. Çok canım gitti. Hayır. Çok kalabalık. 3 kişi. Tamam bunu da aldım. Çektim hemen bunu hızlıca. Geliyor biri daha. Şunu şöyle. Ne yapıyor bu? Bir dakika. Mermiyi topladım. Kılıç balığını basamayacağım değil mi? Hayır. Lan. Hayır. Bir dakika. Canımı toplayacağım, hemen geliyorum sana. Bekle. Hocam 1 vs 3 mü geliyor yoksa? Bir dakika. Bekle geliyorum. Şöyle. Arkadaşını kurtarıyor değil mi içeride? Aha. Oğlum ne yapıyor lan bu? Oy. Tertemiz 1 vs 3 diyorum hocam buna. Oy oy oy. Tamam çok güzel. Aldık bunu da. Allah. Oğlum ne oluyor? Abo çok güzel. Aldım bunu da. Şöyle bir dakika, bir şöyle bir canımızı basalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde çok güzel bir şekilde aldık bunları da. Tamam çok güzel, devam edelim. Bir etkin ortaya gidelim olmazsa devam. UMP'yi çektim buradan da. Aha bir dakika biri geldi. Kim o? Hocam kimdir o? Bir dakika oynayacağım da üstüne. Aha. Lan botçuk mu? Hocam botçuk değil bence. Lan vallahi de botçukmuş. Oha. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Etkinliği de böylelikle temizlemiş bulunuyoruz. Son adam zaten bot çıktığından yapacak bir şey yok. Şöyle hemen bir ortaya açalım. Arkadaşlar ortaya geldim. Ortaya açıyorum ve ortadan bana neyi ver söyleyeyim mi? Sen git bana buradan avm ver, tamam mı? Avm hocam. Hadi hocam. Yaptım bu sporu bize. Yaptım bak. Yaptın, inanıyorum. İnanıyorum. AMR de olur. P90 AMR mi? Oy. Hocam çok güzel olur. Vallahi severiz. Yemin ediyorum severiz. Şunları da hemen atalım. Oğlum bu ne lan böyle? Oo bir dakika arkadaşlar tamam. Şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde geldim buraya doğru. Neden derseniz ki çünkü burada bir anahtarımızı açalım. Yani gizli oda anahtarımızı açalım değil mi? Ama bu silahlarda olmadı be hocam. Yani bu silahlarda olmadı ya. Ya MG severiz de yani şu an sırası değildi be hocam ya. Neyse arkadaşlar moral bozmak yok. Şöyle şurada birini gördüm bu arada, o ne?
O ne hocam? Göremiyorum. Ay, görüyorum şimdi. Ha tamam arkadaşlar, bu bizim bonus killimizmiş ya. Tamam, çok güzel. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim arkadaşlar. Devam ki. Aha bir dakika dur. Dur dur, orada birini gördüm. Dur, ona doğru hızlıca oynayacağım. Arkadaşlar ben de bir drop'a geliyordum. Pochinki'nin içinden geçtim. Yani kimseyi bulamadım. Oo, bu ne? Bu gerçekmiş. Ben bir bonus kill zannettim bu arada. Bir dakika. Şöyle durdum burada hızlıca. Adam bir dakika. Ay AVM ve bir dakika amr ile şöyle tak. AMR olmadı. AMR olmadı ya. Yok arkadaşlar, AMR'yi çöpe atalım biz. Çaktırmayın arkadaşlar. AVM'nin mermisi daha fazla. Şöyle AVM ile bir de kafanızı alabilir miyiz ya bir kral? Ha? Şöyle. Sıkıyorsanız bir daha bir gösterseniz size zahmet ya. Ha? Vallahi AVM ile oynamamız lazımmış. Arkadaşlar şöyle hızlıca hemen bir onu çekelim. Kaldırması var, o bana lazım bu arada. Vallahi lazım. Şöyle çatıya çıkacağım. Kilimi çekiyor biri. Ama bonus kill, gel bakayım. Sen niye benim kilimi çekiyorsun ha? Ha, niye benim kilimi çekiyorsun? Allah. Tamam, bunu da hızlıca çektim arkadaşlar. Galiba bu kamyonu patlatmış anladığım üzere. Yani bunda bir M24 vibe'ı var bu arada. M24 falan vardır. Genellikle kamyondan M24 çıkıyor ya. Şöyle bakalım lootuna. Aynen tam da tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Şöyle şuradan da bir hemen şu boostumuzu bir basalım. Aa bu ne? Aa bu gerçek, bu gerçek. Bir dakika, Pony'nin bunda bu az önce Pony'nin yukarıda çıkmıştı. Pony'nin aldı diye. Bu kral almış o zaman. Şöyle gel bakayım, seni de biz alalım o zaman. Pony'ni sen aldıysan biz de seni alalım o zaman kafanı. Neredesin? Hocam. Aha şuradan. Bekle, şöyle AVM ile geliyorum. Tak. Oy çok güzel. Aha kaldırıyor. Baba baba Pony'ne bak. Lan bana sıkıyor. Arkadaşını kaldırıyor ya. <laughs> Tamam. Çok güzel aldık bunu da. <laughs> Tamam arkadaşlar, bir lootuna bakalım ne varmış ya bu krallam. Pony'ne bak ya, nasıl da hemen kaldırıyor. <laughs> Bir dakika, şu solda. Ay adam gördüm, AVM vuruşu gelir mi? Gelir bence. Tak. Yapma be, onu yeseydi bu arada çok tatlı olurdu ya. Aga be. Aga be oğlum. Geliyor mu? Bir AVM vuruşu daha gelir mi? Kral sana zahmet. Lan oğlum çeviremedim. Kral drive by yapıyor ya. Drive by. Lan konuşamadım oğlum. Drive by. Heh tamam. Tamam şimdi oldu. P90 hocam senden o P90 mermilerine bir çökelim bence ya. Değil mi arkadaşlar? Bir, o P90 mermileri bana lazım ya. Bizde 50 150 mermi falan var. 157 mermi var. Hemen alalım sendekileri. Hemen şöyle sömürelim. Ne varmış? Oy, kralın lootu sağlam bu arada. Hocam biz seni etkinlik yerinde almamış mıydık bu arada? Hatırladım bunu. Bunu hatırladım ben. Bir dakika.
Arkadaşlar burada bir hızlı bir şekilde durdum ve hemen buradan ilk binanın çatısına çıkacağım. Hemen bir çatıya bir çıkalım. Adam var mı? Yok, tamam, adam göremiyorum burada. Ama şuradan bakarsam belki görebilir miyim adamları varsa eğer. Aa vallahi varmış, gördüm. Gördüm gördüm. Ah be, çekecekler, o benim. Yapma be, çektiler. Çektiler. Şuradan vurdular onu. Aa gördüm. Çok güzel. Oo bonus kill ben dedim arkadaşlar. Şunu da alalım o zaman. O kralın da kafasını aldık. O ne oğlum? Elemana bak, pik atıyor. <laughs> Çok güzeldi vallahi. Çok güzeldi de. Neyse arkadaşlar, başka adam yoktur bence. 2 kill aldık biz, direkt çok uzatmadan gidelim buradan. Oğlum burada ne olmuş lan? Abo. Bir dakika. Aa, ayak işareti. Ne alaka? Bir dakika, adam var. O araba çarptım da burada biri var bu arada. Burada gerçekten biri var. Ayak işareti çıktı. Hocam kim var burada? Ben göremiyorum. Pusuyor baba. Pusuyor kesin bak. Bir dakika, şurada bir de duracağım. Tamam, sıkıntı yok. Aşağıda falan göremiyorum. Köprünün altında olabilir belki. Bak burada bir şeyler olmuş arkadaşlar. Burada bir takım temizlenmiş. Bir şeyler olmuş. Koku falan da yok burada. Hocam ne olmuş burada? Anlayamadım ben ya. Arkadaşlar sizler bir anladınız mı ya? Ben vallahi anlayamadım. Şöyle bir aslında şuradan bir gitsem bulabilir miyim? Şuraya çıksam. Buradan da göremiyorum. Şöyle şurada, orada da biri yok. Aha bu mu lan? Denizden çıktı oraya mı gitti? Yapma be oğlum ya. Lan o kadar koku aldık, bir şeyler yaptık. Koku da alamadık hatta. Neyse arkadaşlar. Aha birini gördüm. Aha çok güzel. Alacağım hemen. Oğlum. Buymuş galiba. Ayak işareti çıkan buymuş galiba. Tamam. Bunu da aldık arkadaşlar. Hemen bir gidelim hızlıca. Şöyle bir etrafa doğru bakıyorum da yok ya. Kimseyi göremiyorum arkadaşlar. Tamam. Son bir kez daha bakalım. Göremedim. Neyse. Gidelim arkadaşlar. Tamam. Devam ki. Aa! Abo adamın sesi geldi. Aa baba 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 sen şuna bak ya. Sen şu elemana bak. Yer misin? Ayak işareti buymuş ya. Vallahi buymuş ya. Biz de bonus killerin ayak işareti çıkıyor zannediyoruz ya. Gel lan buraya, ezeceğim seni direkt. Onunla direkt devam edeceğim. Hocam bekle bekle. Ben şunu alacağım bu arada. Ben sana diyeyim. Şu gelişmiş tuzlu balık roketini alırım. Muhsin'le bu arada UMP varmış kralda.
Etrafa baktım. Kimseyi göremedim. Arkadaşlar biz boş yerine yani şey yapmadık yani. Görmüşüz oradan. Tamam gidelim. Oo, burada bir araç var. Burada diyeceğim ne? Galiba o garajdan çıkmış. Biri almaya çalışmış da galiba, anlayamadım ya. Bir dakika arkadaşlar dur. Şöyle bir çatıya hızlıca çıkıyorum. Etrafta var mı birileri? Oo, o ne? O ne? O ne? Dur. Orada sanki birini... Orada bir buggy gördüm bu arada ben. Gerçekten buggy gördüm oradan. Aa, o ne? Gördüm birini. Gördüm seni. O ne? Bonus kelime. Alamadım, bir dakika. Şöyle. Tamam aldım şimdi. Çok güzel. Yok göremiyorum. Çekelim o zaman seni. Tamam bunu çektim arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle hemen bir hızlıca bir geriye çıkıyorum. Şurada duracağım. Burada daha güzel bence. Diyeceğim de arkadan inşallah kimse vurmaz ya. O ne? Adam mı? Abo baba baba. Yedi bir tane. Yapma be. Çekemedim. Çekemedim. O ayak sesi ne? Bonus kill. Severiz. Hadi. Hadi hocam. Uğraştırma hadi. Bak uğraştırma, göster de alayım ya. Vallahi. Hayır. Hayır ya. Hayır gelme gelme bak, kaldırma. Kaldırma sayesinde kalkacağız. İnşallah bak arkadaki bot vurma beni. Vurma lütfen, vuruyormuş bir de. Şş, bir dakika. Tam vurmadı. Adam nereye geçti? Aa burada. Yo bu ne? Tamam aldım bunu da. Oğlum. Bu ne? Lan etrafımda botçuklar var. Bir dakika. Dur şuraya geçtim. Göremiyorum şu an hala. Oğlum bak altımdaki kafamı karıştırıyor yemin ediyorum ya. Bakıyorum hala göremiyorum, adam göstermiyor. Oğlum ya oğlum şu botlar yüzüne öldüm ya. Yemin ediyorum aşağı inip vuracaktım ya. 20 kill 30 kişilik bir hasar olan silahımız AVM olmuş arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi orada aşağı inip botları vuracaktım. Vallahi ikisi de kafamı karıştırdı ya. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Sizler bu maçları beğendiyseniz yorum yazarsanız çok sevinirim. Sizler bu videoya like atıp ve abone olduğunuz için, ayrıca bildirimleri açtığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağda solda bir tane video var. Ona da mükemmel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.